Son yıllarda yükselişe geçen Güney Kore sineması bu yıl Parazit filmiyle aldığı Oscar neticesinde başarısını taçlandırdı. Parazit Oscar'da daha önce yapılamayanı başararak büyük bir ilke imza attı, büyük yankı uyandırdı. Oscar tarihinde yabancı kategoride yarışan hiçbir film en iyi film ödülüne layık görülmemişti bugüne kadar. Böylesine büyük bir başarı elbette kolay şekilde gelmedi. Ne oldu da Güney Kore sineması böylesine büyük bir başarı elde etti? Gelin birlikte inceleyelim. Güney Kore ve Kuzey Kore 1948 yılında iki ayrı devlet olarak yollarına devam etti. Ancak 1950 yılında Kuzey'in saldırısıyla başlayan savaş 1953 yılında çıkmaza girince ateşkes ile sonuçlandı. Bu noktadan sonra iki Kore arasında hem kültürel hem de ekonomik anlamda uçurumlar oluşmaya başladı. Güney Kore komşusu Kuzey'in tam tersi açık ekonomik model sayesinde hızla büyüyen bir ülke oldu. Dolayısıyla yeniliğe de her zaman açık. Otomotivden tutun da teknolojiye kadar pek çok alanda başarı abidesi olan bu ülke 2000'lerle birlikte sinemada da adından sıkça söz ettirmeye başladı. Kore sinemasını dönemsel olarak inceleyelim. İlk dönem İkinci Dünya Savaşı öncesinde emekleme dönemi. Bu dönemde ilk sesli Kore filmi çekildi. 1935 yılında çekilen film Koreli izleyiciler tarafından büyük ilgiyle karşılandı. Daha sonra araya Japon işgali ve İkinci Dünya Savaşı girdi. Bu dönemde sineması da işgal altında olan Kore, yalnızca Japonların çektiği propaganda filmlerini izleyebiliyorlardı. Kaldı ki tüm yapımlarda Kore dili yasaklanmıştı. Savaş sonrası zaman diliminde Güney Kore sineması da ikinci dönemine geçiş yaptı. Bu dönemde Japon esaretinin etkisinden kurtulan Koreliler özgürlük ve savaşçılar üzerine filmler çekmeye başladılar. Dönemin en çok ilgi gören filmi Choi In-gyu tarafından çekilen Viva Freedom oldu. 80'li yıllarda Kore ekonomisinde önemli atılımlar gerçekleşti. Bu dönemde inovasyon konusuna destek veren hükümet ülkenin de çehresini baştan aşağı değiştirdi. Güney Kore sineması da Hollywood sinemasının etkisinden yavaş yavaş kurtulup kendi sinemasının temellerini atmaya bu dönemde başladı. 90'larla birlikte yavaş yavaş destek almaya başlayan yönetmenler ve yapımcılar adından söz ettiren filmlere imza atmaya başladılar. 1999 yılında Hollywood etkisi altında çekilen Siri isimli aksiyon filmi sanatsal olmasa da o dönem büyük ilgi gördü. Ülkedeki ilk büyük bütçeli film olan Siri yalnızca Kore'de değil tüm Güneydoğu Asya'da gişe rekorları kırdı. 2000'lerde ise bildiğimiz ve yakından takip ettiğimiz Kore sinemasının ilk örneklerini görmeye başladık. Uluslararası arenada ilk başarıyı elde eden Kore filmi Lee Chang-dong'un çektiği Oasis isimli film oldu. Yapım Venedik Film Festivali'nde ikincilik ödülü aldı. Park Chan-wook'un İntikam üçlemesi içerisinde en bilinen filmi Old Boy, yani İhtiyar Delikanlı, ülkemizde de o dönem ve sonrasında büyük ilgi gördü. Yine bu dönemde yönetmen kategorisinde Kim Ki-duk ön plana çıkmaya başladı. Bin Jip, İlkbahar Yaz, Sonbahar Kış ve İlkbahar isimli filmleriyle uluslararası arenada yankı uyandırdı. Birçok prestijli festivalden de ödüllerle döndü. Güney Kore sinemasındaki yükseliş küresel çapta izleyicilerin de ilgisini bu filmlere yöneltti. Yapılan bir araştırma da bu ilgiyi destekler nitelikte. Son 10 yılda izleyici sayısı küresel çapta belirgin düzeyde artmaya başladı. Doğal olarak Güney Kore film endüstrisinin de gelişimine katkı sağlayan bu artış kaliteli yapımların birer birer sahneye çıkmasını sağladı. Zayıf bir hikayeyle başlayan Kore sineması savaşlar, işgaller ve yeniden savaşlar ile kesintiye uğradı. İkiye bölünen ülkenin güney kısmı küllerinden yeniden doğarak yeni bir hikaye yazdı. Ülke birçok alanda kendisini yeniden var ederek zamanla bir başarı abidesine dönüştü. Güney Kore sineması da özellikle 90'lı yıllarda ülke tanıtımı için önemli görüldü. Böylece bildiğimiz ve bugün izlemeye doyamadığımız ekol hayatımıza dahil oldu. Evet, şimdi gelelim 10 iyi Güney Kore filmine. Burning'den başlayalım. Çok yakın bir zamanda hepimizin izlediği Burning'den başlamalıyım. Dünyaca ünlü Japon yazar Haruki Murakami'nin kısa bir öyküsünden filme uyarlandı Burning. Jongsu aynı mahallede yaşayan Hayami ile tanışır. Hayami bir gezi için Afrika'ya gideceğini, bu süreçte kedisine bakacak birini aradığını söyler Jongsu'ya. Jongsu da Hayami'nin kedisine bakmayı kabul eder. Hayami ise geziden tek başına dönmeyecektir. Yanında Ben ile döner. Ben bir gün Jongsu'ya ilginç bir hobisinden bahseder ve Jongsu'nun içine nifak tohumlarını atar. Bu bilgiyle Jongsu'nun içi şüpheyle dolar taşar. Seyirciye de şüpheyi atan, film boyunca bu şüpheyle seyirciyi ayakta tutan, her şeyde bizden bekleme ey seyirci kendin bul parçaları diyen bir film bence. Birçok izleyici sırf bu yüzden beğenmese de ben de sırf bu yüzden beğendim bu filmi diyebilirim. Konunun abartılmadan yalın anlatımını çok sevdim. İç sesler dış sesler yok, fazla diyalog yok. Hikaye kendi halinde akıyor. Birçok Güney Kore filmi gibi sınıflar arası adaletsizliği çok güzel yansıtıyor. Harika müzikleri, aklınıza kalacak sahneleriyle benim çok sevdiğim bir filmdir. A Taxi Driver, Hong Jang'ın yönetimindeki bu film bir Alman muhabirini Seul'den Gwangju'ya taşıyan dul bir taksi şoförünün etrafında geçiyor. Film gerçek bir olaydan esinlenme. 80'lerde Gwangju'da ortaya çıkan OHAL ve sıkı yönetime karşı isyan üzerine askerin halka karşı tutumunu anlatan bir yapım. Gwangju katliamını tüm engellemelere rağmen ortaya çıkaran Alman muhabir ve ona yardımcı olan taksi şoförünün gözünden anlatılıyor hikayemiz. 2 saat 17 dakika sürüyor film ama film bittikten sonra o kadar olmuş mu ya diyorsunuz. Oldukça duygusal bir film gerçekten. Usta oyuncu Kang Ho-sung'un oyunculuğuyla göz doldurduğu bir film. Bu gerçek olaylardan esinlenmiş hikayeyi izlerken çok da yabancılık çekmiyorsunuz aslında. Bizim hikayelerimizde de çok yakın bir hikaye. 3. Forgotten. Sıradaki filmimiz ters köşe sevenler için gelsin. Ben bu filmi önermeseydim olmazdı vallahi. Netflix'te hali hazırda bulabilirsiniz filmi. Jin Seok abisi, annesi ve babası ile yeni bir eve taşınır. Yağmurlu bir akşam Jin Seok'un abisi kaçırılır ve abisi 19 gün sonra geri geldiğinde hafızası silinmiştir ve kaçırılmasıyla ilgili hiçbir şey hatırlayamamaktadır. Jin Seok geri gelen abisinin bambaşka bir insan olduğunu düşünmektedir.
Film tahmin edemeyeceğiniz şekilde değişiyor. Aslında başlangıçta sanki bir korku filmi izliyormuşsunuz havası veriyor derken birden bambaşka bir yöne evriliyor. Sosyal statülerin, maddi sıkıntıların insanlar üzerindeki büyük etkisi ve çaresizliğin hayatımıza çarptığı bu filmi mutlaka izleyin. Evet, film kesinlikle çaresizliği anlatıyor. 4. Train to Busan. 2016 yapımı zombi korku filmidir kendisi. Bir virüs ülkeyi etkisi altına almaya başlamıştır. Virüsün başladığından henüz haberi olmayan bir baba kızıyla birlikte bir trene biner. Seul'den Busan'a doğru giden trene de virüsü kapan insanlardan birinin binmesiyle tüm trene virüs bulaşacaktır. Gerçekten dinamizmi hiç düşürmeden devam ediyor. Film aslında klişe bir hikayeye sahip ve virüsün nereden nasıl bulaştığıyla alakalı pek bir şey de öğrenemememize rağmen eğer heyecan dolu bir film izlemek istiyorsanız bence bu görsel efektleriyle, oyunculuklarıyla, makyajlarıyla bayağı başarılı olan filmi izlemelisiniz. Onun dışında klasik bir zombi filmi aslında, ancak listeye bir tane de böyle zombi türünde bir film eklemek istediğim için bu filmi önerdim. 5. So Won. Lee Joon-ik'in yönettiği 2013 yapımı bir film. Biraz canınızı sıkacak, biraz üzecek bir film. Yani en azından bendeki etkisi bu oldu. Çok çarpıcıdır hikayesi. Üstelik maalesef ki gerçeklerden uyarlanmıştır. So Won küçücük bir kızdır. İsminin anlamı da umut. Yağmurlu bir günde şemsiyesi olmayan bir adama şemsiyesini uzatır ve o adam tarafından istismara uğrar. Ve yaşadığı acısını dindirmek için film boyunca çırpınan babasını gördükçe içiniz daha da parçalanır. Babası kızının yüzünü güldürebilmek için onun sevdiği çizgi film karakterlerinin kostümlerini giyer. Yani hemen ay ben o filmi izleyemem, bakamam demeyin. Film zaten buradan sizi drama boğmayı amaçlamıyor. Öyle bir derdi de yok zaten bence Güney Kore sinemasının. Filmde daha çok So Won'un yaşama yeniden tutunuşunun, bir babanın ve annenin çocukları için neleri feda edebileceğini, neler yapabileceği gibi meseleler var. Ayrıca sosyolojik açıdan da insana çok dokunan yerleri var. Güney Kore sinemasını belki de ülkemizin sosyoekonomik yapısına benzeyen ve o tarz filmler yapan sinema olduğundan dolayı çok seviyorum. Ayrıca adalet sistemimize benzerlikleri. Bu orta sınıfa mensup ailenin adaletin yerini bulacağına inanması, hiç bitmeyen umutları ve maalesef mahkemelerin verdiği şaşırtıcı kararlar hiç de yabancı değiller. Miracle in Cell No 7 bizim 7. Koğuştaki Mucize'nin uyarlandığı filmin ta kendisi olur. O filmin hasıdır, esasıdır, anasıdır. İnanır mısınız, ben hala ön yargılarımı kırıp da 7. Koğuştaki Mucize'yi izlemedim. Çünkü çok korkuyorum. Bu kadar çok sevdiğim bir filmin aciteye, abartıya kaçmış olmasından korkuyorum. Kızını çok seven zihinsel özürlü bir babanın hikayesi. Hak etmediği bir ceza alır ve cezaevine gönderilir. Yıllar sonra kızı hukuk fakültesi öğrencisi olur ve babasının suçsuz olduğunu kanıtlamaya çalışır. Bu arada film ağlarken güldürme yeteneğine de sahip. Gözleriniz dolu dolu olmuşken birden kahkahayı patlatıveriyorsunuz. Çok iyi yazılmış bir senaryosu ve muhteşem oyunculukları var bana göre. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. 7. Boş Ev. Şimdi bu listeye bir Kim Ki-duk filmi eklemezsek olmazdı. Çok kararsız kaldım ama en son Boş Ev'de karar kıldım. Siz yine de Kim Ki-duk'un her filmini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Motosikletine atlayıp yollara düşen ve karşılaştığı boş apartman dairelerinde kendine başka hayatlar yaratan bir adamın hikayesi.
Çeşitli nedenlerden ötürü evlerinden ayrılan insanların boş evlerine giriyor. Onların bıraktığı boş evlere girip bir süreliğine burada misafir olarak kalıyor. Bunun karşılığında da sanki özür diler gibi o evde bozulan ev aletlerini tamir ediyor. Bu ziyaretlerden birinde de evde yalnız başına olmadığını fark ediyor. Olabildiğince az diyaloğa sahip ancak o boşluklar, o sessizlik çok fazla şey anlatıyor. Film bittikten sonra neredeyse sessiz bir film izlemiş gibi hissetmiyorsunuz kendinizi. Yani bir filmde bir derdini anlatmak için illa bunu kelimelere, cümlelere, uzun uzun konuşmalara dökmek gerekmediğini güzel bir şekilde anlatıyor film. Duygusal da bir film kendisi. Aşkın en sessiz hali diyebilirim. 1987 yine gerçek bir hikayeden esinlenilen 2017 yapımı film. Hükümete karşı bir üniversite öğrencisi eylemlerinden dolayı tutuklanıyor. Polisin işkencesine maruz kalırken de ölüyor. 1987 Güney Kore öğrenci olaylarını konu alan bu film, arkadaşları öldükten sonra onun neden öldüğünü ortaya çıkarmaya çalışan, olayların gerçeğini gün yüzüne çıkarmak için uğraşan gençlerin hikayesi aynı zamanda. Yine ta Güney Kore'den yine çok yabancı gelmeyen manzaralar, hayatlar. Hem tarih hem dram konulu bir Güney Kore filmi izlemek istiyorsanız buyurun efendim. İşkenceler, hükümetin tutumu, protestolar, dönemin atmosferi, her şeyi çok sarsıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. 9. Ana. Bong Joon-ho'dan da listeye iyi bir film almak istedim efendim. Biliyorsunuz, hatta bu yıl artık daha da çok biliyorsunuz. Oscar'ı alan Parazit'in, ayrıca Memories of Murder'ın, ayrıca Okja'nın yönetmenidir kendisi. Memories of Murder'ını da çok severim. Hatta Parazit'ten daha çok severim ama ben listeye ana filmini koymak istedim. Kendisi benim için özel bir filmdir çünkü. Fazlasıyla çekingen bir genç adam cinayet işlemekle suçlanıyor. Dosyayı bir an önce kapatmak isteyen polisler ise detaysız bir şekilde genci tutukluyorlar. Tutulan avukat da iyi çıkmayınca annesi oğlunun masumiyetini kanıtlamak için çeşitli olaylara karışıyor. Anne rolündeki Hye-ja Kim'in oyunculuğu beni inanılmaz etkilemişti ki ben bu filmi anne olmadan önce izlemiştim. Yani bir de şimdi tekrar izlesem herhalde daha da etkilenirim. Anne oğul ilişkisi, bir annenin evladı için neler yapabileceği, hem o kadar sürükleyici, hem o kadar yaralayıcı, hem de o kadar güldüren türden ki. Yani evet, filmde mizah da var. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ve 10. Old Boy. Şimdi ben bu listeyi hazırlarken Old Boy'u, Parazit'i böyle yazdım yazdım sildim. Dedim ki ya Parazit'i zaten artık herkes biliyor. Old Boy'u zaten herkes biliyor. Yani şimdi ben bu listeye Old Boy yazsam yani Old Boy izlemeyen mi kaldı diyen çok olacaktır. Dedim dedim, sildim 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 ama yine de listemizin 10. sırasına koydum. Çünkü çok seviyorum bu filmi. Çünkü mutlaka izlenmesi gereken Güney Kore filmleri videosu hazırlayıp da Old Boy koymamak aptallık olurdu bence. 15 yıl boyunca bir odada esir tutulan, sonrasında ise karısının cinayetinin zanlısı olarak gösterilen Oh Dae-su'nun yaşadıklarını konu alan İhtiyar Delikanlı müthiş bir intikam hikayesidir. Harika bir Park Chan-wook filmidir. Her dakika, her saniye algılarınızı, ilgilerinizi açık tutan, sizi filmden bir an bile koparmayan filmdir. İntikam, aşk gibi unsurları şaşırtıcı derecede ters köşelerle sunan harika bir filmdir. Film gibi filmdir.
Bu arada herkesin rahatlıkla izleyebileceği bir film de değildir. Midenize, bünyenize çok güvenmiyorsanız izlemeye de bilirsiniz. Evet, benim çok sevdiğim 10 Güney Kore filmi bunlar. Güney Kore sineması deyince insanın aklına çok çok daha fazla film geliyor. Benim de bu listeyi hazırlarken aklıma izlediğim bir sürü başka Güney Kore filmleri geldi ama işte ona indirgediğim için genel olarak bu 10 filmlik listeyi hazırladım. Lütfen sizler de sevdiğiniz Güney Kore filmlerini yorumlar kısmına yazın ki büyük ihtimalle bu videonun devamı da gelecek, yani Güney Kore sineması 2 <laughs> videosu da çekeceğim. Sizler de sevdiğiniz Güney Kore sinemasını yorumlar kısmına yazın ki yeni gelen arkadaşlar da görsün, izleyelim, izletelim. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.